Türkmen Halı Bayramı Buhara'da kutlandı. Özbekistan'ın kadim şehri Buhara'da düzenlenen uluslararası konferansta Türkmen halısı tanıtıldı.
Türk dünyasının kadim şehri Buhara, Türkmen Halı Bayramı ve Türkmen Halısı'nın Tarihi adlı uluslararası konferansa ev sahipliği yaptı. Konferansa çok sayıda ülkeden davetli katıldı.
Hoş geldiňiz diýmäge rugsat ediň.
Buhara'da Türklerin en eski kültürlerinden olan halı dokumacılığı hala yaşatılmaya çalışılıyor.
Biz bugün, bugünkü bayramımız her senede Türkmen halısının Mayıs ayının en soňky ýekşenbesinde Türkmen halı bayramı geçiriyoruz. Türkmen halılarını, el, el yapım Türkmen halılarını dokumağı burada, burada onu yapıyoruz.
Türkmen halıları her geçen gün uluslararası düzeyde daha da fazla tanınıyor. Dünyaya nam salmış el dokuması Türkmen halı kültürünün yaşatılması, gençlerin bu geleneği unutmaması için her yıl Mayıs ayının son haftasında Türkmen Halı Bayramı kutlanıyor. Türkmen Halısı projesi kapsamında gerçekleştirilen bayram etkinliklerinde halı dokumacılığı atölyeleri düzenlendi, halı dokuma aletleri tanıtıldı. Ayrıca çeşitli ülkelerden gelen misafirler için gösteriler, geleneksel Türkmen kıyafetleri defilesi, halı ve sanat galerisi gibi birçok etkinlik düzenlendi.
Bugün artık Buharalılar, Buhara'da halı almak isteyenler Buhara halısı değil, Türkmen halısı olarak tanıyorlar.
Uluslararası Türkmen Halı Kongresi'nin gelecek yıllarda diğer Türk devletlerinde de düzenlenmesi hedefleniyor.